Değerli meslektaşlarım, sizlere bu videoda pars plana vitrektomide belki de cerrahinin en önemli aşamalarından biri olan arka hyaloidin soyulmasında cerrahi tekniği anlatmaya çalışacağım. Önce standart yöntemi görelim. Bu bir maküler hol olgusu. Arka hyaloidi soymadan önce kor vitrektomi bitirilmeli, periferik vitrektomiye geçilmeden önce arka hyaloid soyulmalıdır. Soyma işlemi için ince bir vitreus kalıntısı santral bölgenin üzerinde bırakılmalıdır. Arka hyaloidi daha belirgin hale getirmek için bu aşamada bir miktar triamsinolon disk ve santral bölge üzerine enjekte edilebilir. Olguların çoğunda sadece kesiciyi kullanmak yeterlidir. Standart yöntem olarak ki bu videoda izlemektesiniz, kesici optik diskin merkezinde belli bir mesafede tutulur. Kesmeden sadece vakumla disk önündeki vitreusun kesicinin ağzını tıkaması sağlanır. Sonrasında kesici yukarı doğru aksiyel olarak hareket ettirilir. Hyaloid ayrılmaya başladıktan sonra kesici disk kenarlarına doğru hareket ettirilir ve sonrasında radyal olarak yukarı doğru çekilir. Gene bu olgumuzda gördüğünüz gibi diske doğru tekrar geri dönülürken kesici ağzındaki vitreus pedalın kesme fonksiyonunu kullanılarak uzaklaştırılır. Daha sonra kesici tekrar kapatılarak sadece vakumla işleme devam edilir. Gene bu olgumuzda olduğu gibi peripapiller vitreusun diske sıkı yapışık olduğu olgularda bu adezyonların açılması ve Weiss halkasının belirgin olarak ortaya çıkması için bu işlem diskin kenarlarında farklı kadranlarda tekrarlanmalıdır. Peripapiller bağlantılar gevşetildikten sonra arka vitreus dekolmanı perifere doğru genişletilir. Yalnız bu genişletme sırasında iatrojenik retinal yırtık riskinden dolayı bu işlem çok hızlı yapılmamalıdır. Ve arka hyaloid tamamen santral bölgeden uzaklaştırıldıktan ve soyma işlemi öne doğru arzu edilen düzeye kadar ulaştıktan sonra soyulan hyaloid ve periferik vitreus kesici aracılığıyla temizlenir.
Standart yöntem için bir olgu daha görelim. Bu da bir maküler hol olgusu. Kor vitrektomi sonrası arka hyaloidi daha görünür hale getirmek için bir miktar triamsinolonu disk ve makula üzerine enjekte ediyoruz. Kesicimizi optik diske yakın tutarak sadece vakumla disk önündeki bakiye vitreus'ta kesicinin ağzının tıkanmasını sağlıyoruz. Sonrasında kesiciyi önce yukarıya doğru ve hyaloid ayrılmaya başladıktan sonra radyal ve yukarı doğru hareket ettiriyoruz. Bu işlem farklı kadranlarda tekrarlanmalıdır. Peripapiller bağlantılar tamamen ayrıldıktan sonra bir bütün olarak arka hyaloid santral retinadan ayrılmaktadır. Vitreomaküler arayüz hastalıklarında belki ekvatora kadar olan bir soyma işlemi yeterli olabilecekken retina dekolmanlarında, özellikle yırtıklı dekolmanlarda mümkün olduğunca perifere kadar soyma işlemi ilerletilmelidir. Arka hyaloidi standart yöntemle soymak olguların çoğunda gerçekleştirilebilmektedir. Ancak bazen bu yöntemle arka hyaloidin soyulamadığı olgular da mevcuttur. Gelin alternatif yöntemleri görelim. İlk alternatif yöntem mikrocerrahi forsepslerin yardımıyla arka hyaloidin soyulmasıdır. Bu bir makülofregmatojen retina dekolmanı olgusu. Burada hyaloidin soyulması işlemi sırasında vakum uygulandığında retinanın nasıl hareketli olduğunu görmektesiniz. Vakumla mobil retinanın tutulması ve iatrojenik retinal bir yırtığın oluşması ciddi bir risktir. Bunu önlemek için vakumla disk üzerindeki hyaloid bir miktar serbestleştirildikten sonra forsepsler aracılığıyla hyaloid perifere doğru daha emniyetli bir şekilde mekanik olarak soyulabilir. Bir diğer alternatif yöntem de retinal piklerin kullanılmasıdır. Bu arka hyaloidin retinaya sıkı yapışık olduğu bir kronik retina dekolmanı olgusu. Işıklı bir pik aracılığıyla disk kenarından hyaloidi ayırmak daha kolay ve emniyetlidir. Sonrasında gene pik aracılığıyla soyma işlemi perifere doğru rahatlıkla ilerletilebilir. Bir başka alternatif yöntem de silikon uçlu kanül aracılığıyla arka hyaloidin soyulmasıdır. Silikon uçlu kanül bu olguda olduğu gibi özellikle santraldeki soyma işlemi sonrası mid periferde retina yüzeyinde kalan ince hyaloid kalıntılarının uzaklaştırılmasında işlemi kolaylaştırmaktadır. Kanülün aspirasyon ucu direkt olarak retinayı gördüğünden yandan vakum yapan kesici ucuna göre daha etkili bir çekme kuvveti sağlamaktadır.